Merhaba değerli dostlarım. üç dakikada ne kadar çizgi film tanıyorsun göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hangisinin adı Jevin'dir? Soldaki, sağdaki. Doğru cevap soldaki. Hangisi Bluey'in kuzenidir? Mackenzie, Muffin. Doğru cevap Muffin. Hangisi T R T Çocuğun yeni logosudur? Soldaki, sağdaki. Doğru cevap soldaki. Hangisinin adı Snickers'tır? Soldaki, sağdaki. Doğru cevap soldaki. Ha, Bluey hangi kanalda yayınlanır? Disney Junior, T R T Çocuk. Doğru cevap Disney Junior. Maşa ile Koca Ayı hangi kanalda yayınlanır? Disney Junior, Cartoon Network. Doğru cevap Cartoon Network. Hangisi horror'dur? Black mi, Brad mı? Doğru cevap Black. Bu çizgi filmin adı nedir? Sürpriz Kutusu, Neşeli Atölye. Doğru cevap Sürpriz Kutusu. Hangisi horror'dur? Simon mu, Durple mı? Doğru cevap Simon. Bu çizgi filmin adı nedir? Bluey, Köpüş, Köpüş Ailesi. Doğru cevap Bluey. Hangisi Dasha'dır? Soldaki, sağdaki. Doğru cevap soldaki. Hangisi horror'dur? Jevin, Gray. Doğru cevap Jevin.
Kral Şakir hangi kanalda yayınlanır? Fox Kids mi? Cartoon Network mü? Doğru cevap Cartoon Network. Bu çizgi filmin adı nedir? Kral Şakir, Hayvan Dostlar. Doğru cevap Kral Şakir. Peppa Pig hangi kanalda yayınlanır? T R T Çocuk, Nick Junior. Doğru cevap Nick Junior. Peki siz kaç soruya doğru cevap verdiniz? Yorumlara yazınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, güle güle.
Tableti yere niye attın sen? Yere atma.
Ya ya. Ya niye konuştun?